Kürşad ve 40 Çerisi. Hepimizin büyük bir cesaret örneği sergilediğine inandığımız bir efsanedir Kürşad ve 40 Çerisi. 40 Çerisi ile birlikte Çin sarayını basan Kürşad, binlerce Çinli savaşçıyla cenk ettikten sonra şehadet şerbetini içmiştir. Kürşad, milattan sonra 600'lü yıllarda Doğu Göktürk hükümdarı olan Çulluk Kağan'ın oğluydu. Yaptıklarıyla Türk milletinin tarihine damga vuran Kürşat'ın asıl adı Şu Tigin'di. Kürşad ismini ona amcası Kara Kağan vermişti. Eski Türkçe'de kür, ok ve şat ise bir bölgeyi yönetmek için gönderilen kimse demekti. Tıpkı babası gibi zeki ve cesur olan Kürşad adına yaraşır bir şekilde Türk milletinin Çin esaretine karşı ayaklanmasının lideri olmuştu. Bu uğurda 40 kişilik bir grupla binlerce Çin askerine karşı savaşmıştı. Onlar bütün dünyaya Türk'ün asla esaret altına alınamayacağını ve Türklerin özgürlükleri olmadan yaşamaktansa ölmeyi yeğleyeceklerini göstermişlerdi. Kürşad ve 40 Çerisinin bu kahramanlıkları 1936 yılında Nihal Atsız tarafından Bozkurtların Ölümü adlı romanda kaleme alınmıştı. Bu sayede birçok kişi Kürşad ve 40 Çerisini daha iyi tanır hale gelmişti. Günümüzde bu kahramanlık her ne kadar unutulsa da tarihçilerimiz tarafından devamlı olarak gün yüzüne çıkarılmaya çalışılmıştır.
Çünkü geçmişini bilmeyen insan geleceğe sağlam adımlar atamaz. Madem ki unuttunuz Kürşad adlı çeriği, hatırlatırız yağmur kokan o geceyi. Doğu Göktürk Kağanlığı, Çulluk Kağan'ın dönemine gelene kadar Çinlilerden yeterince etkilenmiş, adeta Çinlilerin birer sömürgesi haline gelmişti. Öyle ki hükümdarlar Çinli prenslerle evlenmiş, Çinli prensler de yanlarında birçok casus getirmişlerdi. Çulluk Kağan, Çin'in bu hain planlarının farkındaydı ve bu nedenle Çin ile ilişkilerine sınırlar koymuştu. Uygulanan politika sonucunda devlet önceki dönemlere oranla en parlak zamanını yaşıyordu. Bu durumdan hoşnut olmayan Çin, Doğu Göktürk Kağanlığı'nda iç karışıklıklar çıkartmaya çalışmıştı. İç karışıklıklarla birlikte artan entrika ve komplolar, Kürşat'ın babası Çulluk Kağan'ın Çinli üvey annesi tarafından zehirlenerek öldürülmesine neden olmuştu. Çulluk Kağan'ın ölümünden sonra kardeşi Kara Kağan hükümdar olmuştu. Abisinin çizdiği yoldan ilerlemeye çalışan Kara Kağan, Çinlilerle savaşlar yaparak asimile olmayı reddetmişti. 629 senesinde Çinlilerle yapılan bir savaşta Kara Kağan mağlup oldu. Kara Kağan 100.000 Türk'le beraber Çinlilere esir düştü. Esir düşen Türkler, Çinliler tarafından kendilerine tahsis edilen görevleri yapmaya mecbur bırakıldılar.
Türkleri asimile etmek için ellerinden gelen her şeyi yapan Çinliler, Göktürk soylularını imparatorluk ordusunda maaşlı subay olarak görevlendirdiler. Kürşad da bu subayların arasındaydı. Esir hayatını asla kabullenmeyen Kürşad, yıllarca özgürlüğe kavuşacakları günü beklemişti. Esaret zincirini kırmak için plan yapan ve güç toplayan Kürşad, esaretin 10. yılında planlarını uygulamaya koymuştu. İmparator Tai Tsung'un bazı günler tebdili kıyafetle yanında koruması olmadan gezdiğini öğrenen Kürşad, imparatoru kaçırmayı düşünmüştü. Böylece imparatoru Ötüken'e götürecekler ve karşılığından Çinlilerden Türk esirlerin özgür bırakılmasını isteyeceklerdi. Kürşad planını açıklamak için 40 kişilik ihtilal grubu oluşturmuştu. Planı uygulamayı kabul eden bu gruba ayaklanmanın başarılı olması durumunda kendisinin Kağan olmayacağını söylemişti. Çünkü bu planı kendi çıkarları için yaptığını düşünmelerini istemiyordu. O gece bardaktan boşanırcasına bir yağmur yağıyordu. Bu nedenle İmparator Tai Tsung sarayın dışına çıkmamıştı. Kürşad ve 40 çerisi yaptıkları planların duyulmasından korktukları için bir an önce harekete geçmeleri gerektiğini düşünmüşlerdi. Hemen harekete koyularak Çin sarayına baskına gitmişlerdi.
Yüzlerce Çinli askerle kahramanca savaşan yiğitlerimiz kayıplar vererek 10 kişiye düşmüştü. Bu nedenle saraydan uzaklaşarak Ötüken'e doğru at sürmeye başlayan Kürşad ve çerileri Vey nehrine ulaşmışlardı. Yağan yağmurdan dolayı Vey nehri üzerindeki köprüler sular altında kalmıştı. Karşıya geçemeyeceklerini gören Kürşad, çerilerine geri dönerek savaşmaya devam edeceklerini söylemişti. Binlerce askerle tekrar çarpışmaya girişen yiğitlerimiz birer birer şehit olmuşlardı. Kürşad ölmüş fakat attan düşmemişti. Ölmüş fakat yenilmemişti. Kürşad ve 40 çerisinin yaptığı ayaklanma İmparator Tai Tsung'u dehşete düşürmüştü. Bu ayaklanmanın devamının geleceğinden korkan İmparator, esir Türkleri serbest bırakarak yurtlarına geri göndermişti. Evet, belki Kürşad ölmüştü ama uğrunda can verdiği davasının başarıya ulaşmasını sağlamıştı. Türk'ün adını tarihi belgelere cesur, kahraman, yiğit kelimeleriyle birlikte yazdırmıştı. Onlar bu milleti hiçbir milletin asla esaret altına alamayacağını göstermiş, özgürlükleri için ölüme koşmaktan korkmayacaklarını kanıtlamışlardı. Bu topraklar Kürşad ve 40 çerisinin akan kanlarıyla nice yiğitler yetiştirdi bağrında. Daha nicelerinin geleceğine hiç kuşkumuz yok. Allah yeter ki bize böyle kötü günler göstermesin.
Kahramanlık ne yalnız bir yükseliş demektir, ne de yıldızlar gibi parlayıp sönmektir. Ölmezliği düşünmek boşuna bir emektir. Kahramanlık saldırıp bir daha dönmemektir. Sızlasa da gönüller düşenlerin yasından, koşar adım gitmeli onların arkasından. Kahramanlık içerek acı ölüm tasından, ileriye atılmak ve sonra dönmemektir.